Winx Club ışıldarız biz sihirli bir pırıltıyla. Ve işte Winx Club gücü bizimle, kanatlarında ışıltılar. Winx Club ışıldarız biz sihirli bir pırıltıyla. Yeni maceralar, sihirli arkadaşlar, kalbimiz heyecan dolar. Biz birlikteyken Winx Club gücü bizimle, kanatlarında ışıltılar. Şimdi gökyüzünde uçalım seninle, kalplerimiz alevlenir biz birlikteyken.
Tecna virüsle uğraşırken Matt babasının kılıcını aldı. Artık gerçek bir kahraman olmaya hazır. Bu arada rüyalar aleminde Jim ordusunu topladı ve kraliçeye saldırmaya hazırlanıyor. Jim'in intikamı.
Kraliçem, son kez saldırmaya hazırız.
Evet şaman. Gölge yaratıklarım hepsini yok edecek.
Etrafımız sarıldı.
Planımız nedir Matt?
Şey, etrafımız sarıldığına göre birbirimizden kesinlikle ayrılmayalım.
Kaplan Lili, şu tarafa geç ve o gölgeleri oyalamaya çalış. Hmm. Siz ikiniz yaratıkları savunmasız yakalamak için su ve taş kullanın. Korsanlar, geçit oluşturun.
Peki ya ben?
Sen kılıcına ihtiyaç duyulan yere gidiyorsun.
Bunu yapabilirim.
Bloom, şimdi ne yapacağız? Peri net konuştu. Rüyalar aleminde bize ihtiyaçları var.
Ama bina çökmek üzere.
Bu defa rüyalar alemi beklemek zorunda. A- aklıma bir fikir geldi ama bana seyircilerin ilgisini dağıtacak bir şey lazım.
Bunu bana bırak.
Ha?
Ne oluyor böyle? Aman tanrım. Anlamadım. Aa!
Vay canına, kolon yapmak harika bir fikirdi Bloom.
<laughs> Biz kargaşayı kontrol altına almaya çalışırken sahnenin yıkılmasını engeller. Flora, biz bu kargaşayı kontrol altına almaya çalışırken buranın güvenliğinden sen sorumlusun, tamam mı?
Hmm. Bir yolunu biliyor olabilirim.
Gel hadi. Gel ve yakala beni.
Ha? Ha? Kaptan Kanca asla yenilmez. Stratejimi değiştirmeye daima hazırımdır. Ve kaçmaya da.
Vay canına. Kraliçeliğinin bitmesine sayılı günler kaldı.
Hiç aklım almıyor. Yaratıklarımın bazıları sanki görünmez bir güç tarafından eminmiş gibi ortadan kayboluyor.
Peki bu ne anlama geliyor?
Birinin ya da bir şeyin Jim ve adamlarına bir şekilde yardım ettiği anlamına geliyor.
İmdat! Yardım edin! Yardım edin! Kapıyı açın! İmdat! Yardım edin!
Şu kolon yıkılmak üzere. Sihir kullanarak birbirine montelemeliyim. Acil çıkışlarını açmaya çalışacağım.
Hmm. Ha? Kızlar, sanırım bir sorunumuz daha var.
Venomya sahneye çıkmış.
Yardıma ihtiyacın olduğunu düşünmüştüm. Yardım lazım mı çocuklar?
Heh. Buradayım. Ha! Ha! <laughs> Ha? Aha! Senin kılıcın Matt. Görünüşe bakılırsa kılıcın sadece Peter Pan'in ellerinde iş görüyor. Ya da oğlunun ellerinde.
Bir hanımefendiye bu şekilde davranılmaz. Onu bana fırlat.
Hayır. Artık çok daha güçlüler.
Peki ya bu görünmez düşman rüyalar aleminin kahramanıysa efsanede anlatıldığı gibi?
O zaman tüm birikimlerimizi çağırmak zorunda kalırız. Karanlık ve belirsizliğin gücüyle. Karanlığın yaratıkları birleşin!
Kraliçem.
Artık şansları olup olmadığını göreceğiz.
Ne? Ne oluyor? Ah!
Pekala çocuklar, e, durum biraz kötüleşebilir.
Bundan daha kötüsü olamazdı.
Sihirbaz kimliğimizi açığa çıkaracak.
Sahneye çıkarak bu kadar muazzam bir konseri hmm, böldüğüm için çok üzgünüm. Ama görünüşe bakılırsa Winx durumu kontrol altına alamıyor. Yanılıyor muyum Bloom?
Aa, e, aslına bakarsan kesinlikle yanılıyorsun sevgili Venomya. <laughs> Öyle görünüyor ki sadece bir depremdi. Ama artık tamamen geçti.
Winx yeniden sahneyi sallamaya hazır.
<laughs> Ah, evet, tabii. Kapılar kilitli olduğuna göre seyirciyi sizi dinlemeye mecbur etmekten başka seçeneğiniz yok.
Tamam, açtım.
Hmm, ha?
Gördüğünüz gibi kimse burada kalmaya mecbur bırakılmıyor. Ama gerçek hayranlarımız için konserimize yeni baştan başlamaya son derece hazırız.
Sen ne düşünüyorsun Flora? Sesin mi kısıldı?
Ha?
Ha?
<laughs> Hiç bu kadar heyecanlı olmamıştım.
Şimdi boş odamda yalnız oturuyorum. Nerede olursan ol benimlesin, kalbimde her zaman. Yalnız sen varsın bana güç veren, yalnız sen varsın beni iyi bilen. Elimi tut ve sevgimi hisset, parıldar dünyam biz birlikteyken.
Ne? Ya!
Ah. Hayır! Ah. Ah. Ah.
Bu taraftan.
Ah.
Jim, yardım et.
Ah.
Jim.
Ha?
Kaplan Lili, sen iyi misin?
Matt!
Ne? Ne? Ne?
Yalnız sen varsın bana güç veren, yalnız sen varsın beni bilen. Elimi tut ve sevgimi hisset, parıldar dünyam biz birlikteyken. Yalnız sen varsın beni anlayan, yalnız sen varsın yanımda her an. Seninle dostluğumuz sonsuza kadar sürecek bir armağan.
Her şey yolunda görünüyor. Konserimizi kurtardı.
Yalnız sen varsın.
Ve Venomia etkisiz elemana dönüştü.
Yalnız sen varsın.
Bir an önce rüyalar alemine gitmemiz gerek.
Beni en iyi anlayan sensin.
Umarım çok geç kalmamışızdır.
Oniris, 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 Oniris. Winx Club hadi göreve hazırlan. Sakın vazgeçme, gücün yanında hayallerin ötesinde. Zamanla yarış bu. Oniris, Oniris. Dünyam seninle tamamlanır, seninle güçlenir. Göz kamaştır ışıltınla, hadi parılda. Gel tut elimi bizimle, hadi ışılda.
Ne? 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 No! Aa, gerçekten ucuz atlattık. No!
Evet, senin sayende Matt.
Sana inanmakta haklı çıktım galiba.
Kehanet gerçeğe dönüşüyor.
Peki o zaman bitirelim şu mücadeleyi.
Hayır!
Şimdi ne yapacağız? Kraliçem, daha fazla gölge yaratığı lazım.
Başarısız oldular. O kahramanı yenmemiz gerek ve bu defa onunla bizzat ben ilgileneceğim. Gözlerine bakmak istiyorum. <laughs> Kazandığınızı mı sanıyorsunuz? Ama sizi ben yok edeceğim. Sizi ve rüyalar aleminin kahramanını. Karanlığın güçleri yanıma gelin. Karanlığın yaratıkları. <gasps> Sen ha?
Aa.
Ha?
Hı?
Bu, bu mümkün değil. Bu da numaralarından biri olmalı. Bu, bu sen olamazsın.
Oh.
Oh.
Ha? Sensin. Rüyalarımdaki kız.
Ve sen de ormanda gördüğüm o gence çok benziyorsun.
Ha?
Matt, işte tam zamanı. Savunmasız halde. Hemen icabına bak. Acele et. Matt!
Aa, aa, hmm, aa, aa,
Uzun zamandır peşinde olduğum hayali yıkmaya hiç niyetim yok.
aa, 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 aa,
Ona güvenemezsin Matt. Her şey bir yana, o kraliçe.
Aa.
Hayır, bundan böyle kraliçe değilim. Ben Tinkerbell'im.
Ne?
Ben hata ettim. Başkalarının mutluluğunu gördüğümde kıskançlık gözlerimi kör etti.
Evet ve bunun için de cezalandırılmayı hak ediyorsun.
Şu anda hissettiğim duyguları yıllardır hissetmemiştim. Ve artık buna daha fazla ihtiyacım yok. Ve güçlerime de öyle.
Bu şekilde pes mi edecek yani? Mücadele bile etmeyecek mi?
Eğer Matt yapmazsa ben yaparım. Tinkerbell, bundan böyle seni...
Jim dur! Kraliçe güçlerinden vazgeçti. Bundan böyle peri bile değil. Yani...
Senin için tehdit oluşturmuyor.
Yalan söylüyor, rol yapıyor. O tehlikeli biri. Şu ana kadar neler yaptığını unuttunuz mu?
Evet, haklısın. Acım yaptıklarımı asla haklı çıkarmaz. Lütfen, lütfen beni affet.
Mazeretlerin yeterli değil. Eğer aşkın var olmayan ülkenin çıkarlarının önüne geçiyorsa kahramanımız olmaya hak etmiyorsun demektir. Bizi bu beladan kurtardım. Bu yüzden bundan böyle rüyalar aleminin yeni kralı benim.
Hı?
<gasps> Bunu yapamazsın. Bu, bu ne cüret?
Jim! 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 Jim!
<laughs>
Tinkerbell ona bir şans daha verilmesini hak ediyor.
İkinci bir şans mı? Benim o iğrenç dünyaya girmemi yasakladığında bana ikinci bir fırsat verildi mi acaba?
Ee, ama...
Hayallerimin gerçeğe dönüşmesini engellemek için WoW yeteneklerimi elimden aldığında bana ikinci bir fırsat verdi mi? Gölge yaratıkları etrafta terör estirirken bu adaya ve sakinlerine ikinci bir fırsat verdi mi he?
Aa, Matt, onu, onu sakın dinleme.
Bu dünyayı kurtarmak istedim. Senin yok etmek üzere olduğun dünyayı.
Aa, hayır Matt, lütfen dinle. Peter, Peter Pan'in sebep olduğu acı yüzünden gözlerim kör olmuştu.
Peter Pan mi? Aa, evet. Peter Pan. Yani Matt'in babası.
Yoksa sen... Ama bu, hayır, mümkün değil.
Kral bağışlayıcı olmalıdır Jim. İzin ver gitsin.
Kral halkının sözlerini dinlemelidir.
Bağışlama, cezasını çeksin.
Görmüyor musun? Son derece demokratik.
Neden bizi dinlemiyorsun? Biz senin tarafındayız.
Başın dertteyken ve tehlikedeyken sana yardım etmek için buraya geldik.
Başımın derde girmesinin sebebi kraliçeydi.
Mahkum olması gerek.
Ondan uzak durun.
Hainler. Sonunuz tıpkı onun gibi olacak.
Ee.
Burada hainlere af yok.
Af yok. Af yok.
İşte sihirli muhteşem Winx dünyası. Birlikte sihri yaşayalım. Ellerimi tut, kalbini dinle. Uçalım seninle. İşte sihirli muhteşem Winx dünyası. Burada hayat seninle güzel. Her zaman biz birlikteyiz. Sihirli periler Winx.